30 Ağustos Zafer Bayramı, tabii milli mücadele, bunun önemini falan konuşuyoruz ama önce isterseniz döneme ait sizden bilgiyi alalım. Şimdi milli mücadele, evet, Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere milli mücadele başlatıldı. Burada paşalar çok önemli, o kadro çok önemli ve zamanın ruhu itibariyle yani olmazlar oluyor. Bu kadar büyük olmasının sebebi, kıymeti nereden geliyor?
Evet. Şimdi 30 Ağustos zaferini sadece bir zafer olarak anacaksak eğer, Türk tarihinde bunun gibi çok fazla zaferimiz var. Türk tarihi zaten zaferlerle dolu. Ancak bunun bağlamını düşündüğümüz zaman buraya kadar nasıl ve neden gelindiğini, nasıl ve neden gelindiğini bu noktaya kadar iyi anlamış olursak, büyük taarruzun ve onu taçlandıran Başkomutanlık Meydan Zaferi'nin ve 30 Ağustos Zafer Bayramı'nın anlamı diğerlerine göre biraz daha öne çıkıyor. Neden? Birincisi bugüne borçlu olduğumuz bir zafer. İkincisi, hiç kimsenin aklına gelmeyecek şeyler olduğu için. Bu şeyler nedir mesela? 600 küsür yıl sonra düşmanın Bursa'ya gelmesi, İzmir'e gelmesi, Ankara'ya kadar gelmesi. Oraya sözü getireceğim. Fakat büyük taarruzu anmak için biraz geriye doğru gitmek gerekiyor. Şimdi Mondros, biz Birinci Dünya Savaşı'nı kaybettik. Bu gerçeği önce şuraya bir koymamız lazım. Birinci Dünya Savaşı'nı kaybetmiş bir ülkeyiz ve bizimle Mondros Mütarekesi imzalandı. Mütareke ateşkes anlamına geliyor. Yani henüz bizimle barış anlaşması imzalanmadı. Fakat İtilaf devletleri sanki barış anlaşması imzalamış gibi Mondros'un bazı hükümlerini kendilerine dayanak addederek, yani hukuki zemine oturtarak Anadolu'muzu işgallere başladılar. Şimdi asıl söylemek istediğim nokta bu. İşgalleri küçümseyemeyiz. İstanbul'un işgalini küçümseyemeyiz. 467 yıl sonra geldiler İstanbul'a. 467 yıl sonra 1453, 1920. 1918 sonra büyük işgal 1920. Biz bunu küçümseyemeyiz. Neden? Biz programlarımızda hep söylediğimiz bir söz var hatırlarsanız. Tarihi unutmak, karda uyuyan adamın yavaş yavaş ölmesi gibidir. O nasıl öleceğini hissetmezse tarihi unutmak da yok olacağımızı bize hissettirmez. Farkına varmayız, kayboluruz. Biz 1453'ün anlamını unuttuğumuz için düşman 1918'de İstanbul'a geldi.
Hı hı.
Bursa neredeyse 700 yıl sonra düşman işgali gördü. Yani 1326 yani. Bursa'nın fethi. Şimdi yeni araştırmacılar, özellikle Bursalı araştırmacılar bunu 1324'e kadar çektiler. Çok güzel araştırmalar yaptılar. Düşün 1920'de yani kimsenin aklına hayaline gelmez yani Bursa'nın işgal edilebileceği.
Hı hı.
İzmir'in işgali kimsenin aklına gelmez. Ama oluyor. Tarihte bunlar oluyor. Bu yüzden biz işgalleri küçümseyemeyiz. Yani şunu söyleyemeyiz. Yani ya Konya'ya 50 tane işte Yunan İtalya müfrezesi geldi, bayrağı değiştirdi, o kaldılar, sonra da gittiler. O gitme kısmı 30 Ağustos'tan sonra.
Hı hı.
Yani onu anlamak lazım. O geldi bayrağı, bugün geliyor bayrağı değiştiriyor. Sonra seni oradan itelemeye başlıyor, kovalamaya başlıyor. Akıllıca gidersen git diyor. Yoksa ben seni katledeceğim diyor. Ve bizde de bu korku sinmiş durumda.
Tabii.
Çünkü kabul edelim ki 1683'ten beri biz hep geri çekildik ve her geri çekildiğimiz yerde de kanımız aktı bizim. Kalan masumlar öldürüldü, göçe zorlandı, perişan edildi. Şimdi böyle bir tarihi geçmiş var. Bu yüzden Mondros Mütarekesi'nden sonra işgaller başladığında Türk milletinin tüyleri diken diken oluyor. Bizim başımıza ne gelecek? Mesela İzmir işgal edildiğinde herkeste şu korku var. 1820'de Tripoliçe katliamı burada da olur mu? Biz unuttuk Tripoliçe'de neler olduğunu. Ne oldu biliyor musunuz Tripoliçe'de? Tripoliçe baştan ayağa bir Türk şehri Mora'da. Tripoliçe'yi ele geçiren Yunan general hatıralarında kendi kalemiyle aynen şunu söylüyor. Şehre girdiğimden şehir meydanına gelinceye kadar atımın toynakları yere değmedi. Yani Türk cesetlerini çiğneyerek gitti. Bazı rakamlara göre 24 bin, bazı rakamlara göre 32 bin Türk Tripoliçe'de öldürüldü. Aynısı Mora'da yapıldı. Aynısı Girit'te, aynısı Rodos'ta. Şimdi böyle bir tarihi hafıza var. İzmir'e Yunanlar geldikten sonra ya bu Türkler de çok kara kaşlı, kara gözlü adamlarmış, biz bunlarla birlikte yaşayalım mı dediler? Yoksa bunları daha batıya nasıl süreriz mi dediler?
Hı.
Aydın'a girdiklerinde böyle mi dediler? Yoksa işgalleri biraz daha genişletelim, yarın allem olacak, kullem olacak, biz buraya konacağız mı dediler. Şimdi işgallerin böyle bir yönü var.
Türk aydınları, akıl sahipleri, özellikle askeri kanat sadece şunu görüyordu. Bir barış anlaşması imzalandığında bizim burada yerimiz yok. Bize ne İstanbul'da ne Batı Anadolu'da yer bırakmayacaklar. Sevr Anlaşması'nı herkes hatırlar, herkes bilir. Hatta şu anda bizi izleyenler Sevr dese de bir haritaya baksa şunu görür. Türkler o kadar kıstırılmıştır ki Sevr haritasında Orta Anadolu ama Karadeniz'e açılıyor. Akdeniz'e bile açılmıyor. Yani siz Asyalısınız. Siz Batı dünyasıyla sizin hiçbir bağınız yok, hiçbir ortak noktanız yok. Sizi biz aslında Asya'ya süreceğiz ama ne yapalım ki bu imkan şu anda yok. Sizi biz ancak bu Orta Anadolu'da tutabiliriz. Burada kalın mesajıdır o.
Tabii.
Şimdi şunu görüyorlar. Bir barış anlaşması imzalandığında bize yaşam hakkı tanımayacaklar. O zaman yaşam hakkınızı kendiniz alacaksınız. Kurtuluş Savaşı kendi başına cereyan etmiş bir savaş değildir. Yani durup dururken çıkmış bir savaş değildir. Kurtuluş Savaşı Birinci Dünya Savaşı'nın devamıdır. Yani Kurtuluş Savaşı'nda biz Mondros Mütarekesi'ni ihlal ettik. İhlal ettiğimiz için yeniden savaş dönemine, savaş sürecine girildi. Bunun altını çizerek bir kez daha söylüyorum. Kurtuluş Savaşı'nda biz, yani silahlı mücadeleyi başlatarak biz Mondros Mütarekesi'ni ihlal ettik. Yırttık attık. Bu olmaz dedik.
Hı hı.
Bu yüzden biz yeniden Birinci Dünya Savaşı sürecine başladık. Bu süreçte karşımızda kim var? Yıpranmış kamuoyunda yeni bir savaşı izah edemeyecek İngilizler olduğu için topa girmiyorlar. Fransızlar ne kadar sağda solda kırık dökük Ermeni askeri varsa onları topluyorlar. Çukurova'ya, Antep, Adana hattını işgal ediyorlar. İtalyanlar Yunanlılara kızgın olduğu için göstermelik işgallerle şehir tutmaya çalışıyorlar ve Yunanlılar geliyor. Yunanlılar Birinci Dünya Savaşı içerisinde hem askeri olarak hem siyasi olarak bir etkinlikleri olmadığı için mevcut bir anlaşma yapıldığında kendilerine İtalya'dan, Fransa'dan, hadi hadi İngiltere'den bir pay çıkmayacağından emin oldukları için böyle kaşla göz arasında nereye koparırsam koparayım oraya oturayım. Sonra işte Polibus gibi bir eserler çıkararak, yok kilise nüfus kayıtlarını falan abartarak ortaya koyarak, ya biz buraya geldik ama bakın aslında bura bir Rum toprağıydı, Rum bölgesiydi. Biz o yüzden geldik. Hadi anlaşma masasında da burayı bize bırakın gibi biraz da o devletlerin kendi arasında rekabetten toprak almaya çalışan bir yapıya doğru evriliyor. Bu yüzden Yunanlılar sürekli ilerlemeye, sürekli kendilerine pay almaya çalışıyorlar. Bir anlaşma olursa ceplerinde ne kalırsa bütün hayalleri İzmir.
Evet.
Onlar bir destani bir dönem yaşıyorlar.